Değerli takipçilerim, kıymetli Ayşen Aldo ile Astroloji kanalının izleyenleri, sizlere daha önce yayınladığım Nisan ayı burç yorumlarında Merkür Retrosu ile alakalı bir video çekip yayınlayacağımdan bahsetmiştim. Evet, o beklenen gün geldi. Merkür Retrosu'nu konuşacağız bugün. Ee, Merkür nasıl bir gezegendir, bizlere nasıl etkiler yapar, burçlarımıza göre Merkür Retrosu'na nasıl etkiler alacağız? Bunları tek tek sizlere anlatacağım. Sevgili dostlarım, yirmi bir Nisan'da on beş derece Boğa burcunda Merkür Retro hareketine başlıyor ve bu hareketin de on beş Mayıs'ta Boğa burcunun beş derecesinde sonlandırarak normal seyrine geçecektir. Ana hatlarıyla Merkür Retrosu'nun süreci bu. Şimdi detaylara geçelim. Birçoğunuzun da bildiği gibi hiçbir gezegen geri hareket etmez. Ancak hızını keser, yavaşlar. Bizler yeryüzünden baktığımız zaman onu geri gidiyormuş gibi görürüz ve bu duruma da retro hareketi, geri gitme hareketi denilir. Merkür bir iletişim gezegeni ve yılda üç kez retro hareketini gerçekleştirir. iki bin yirmi üç yılında Merkür retro hareketini üç kez gerçekleştirecektir. Birini zaten gerçekleştirdi Ocak ayında Oğlak Burcu'nda. Bu retro hareketini yaşadık. Şimdi Nisan-Mayıs ayında Boğa Burcu'nda gerçekleşecek. Diğeri de Başak Burcu'nda Eylül ayında gerçekleşmiş olacak. Merkür'ün mitolojideki ismi Hermes'tir. Topuklarında kanatları olan, çok hızlı uçarak haber ulaştırıp getiren iletişim gezegenidir. Dolayısıyla zihnimizde konuşmamızı, algılamamızı, yazmamızı ve kardeşleri, yakın akrabaları, yakın komşuları, kısa yolculukları, ulaşımı, gençleri ve ticareti de anlatır. Merkür'ün doğum haritanıza göre bulunduğu ev ve aldığı açılar size yapacağı etkilerden dolayı çok önemlidir. Merkür Retrosu'nda alacağınız etkiler bunlara göre hesaplanarak yorumlanır. Kişinin natal haritasına bakarak iletişimini nasıl kurduğunu, bilgiyi nasıl aktardığını çok rahat söyleyebiliriz. Merkür İkizler Burcu'nun ve Başak Burcu'nun da yöneticisidir. Burada çok iyi, çok keyifli olur ve kendini burada çok rahat sergileyebilir ama bunların karşıt burçları Yay ve Balık'ta düşüktür. Merkür Aslan Burcu'nda zararlı ama Kova Burcu'nda da yücelir. Merkür Retrosu'nda en çok etkiyi İkizler ve Başak Burcu'nda olanlar alırlar. E şimdi Boğa Burcu'nda gerilediği için tabii bu retro hareketinden Boğa Burcu da etkilerini alacaktır. Merkür Boğa Burcu'nda peregrin durumda, yani ne çok zararlı ne çok faydalı, orta kararda giden bir durumda.
Merkür Boğa'da ise finansal konuları da anlatır. Merkür Boğa burcunda gerilerken genel olarak subjektif görüşler, iletişimde havada uçan konuşmalar, yazışmalar olur. Kimse karşıdakinin söylemlerine karşı sabırlı olamaz, dinlemek istemez. Merkür Boğa'da ise finansal konuları da anlatır dedik. Dolayısıyla finansal konularda da krizler, parasal konularda sıkıntılar olabilir. Genel olarak tüm burçların yazılı ve sözlü iletişimlerine çok dikkat etmeleri, parasal konularda banka hesaplarında dikkatli olmaları ve iyi hesaplamaları e, gerekir. Değerli dostlarım, Merkür Retrosu ana hatlarıyla konuştuğumuza göre e şimdi de yükselen burcunuza göre alacağınız etkileri söylemek istiyorum. E, lütfen bunları çok dikkatli dinleyin ve bu konularda tedbiri elden bırakmayınız. Hemen Koç burcu ile başlayalım. Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar Merkür Retro hareketini sizin ikinci evinizde Boğa burcunda gerçekleştiriyor. E, para ve kariyerinizle ilgili etkiler alacaksınız. Öncelikle maddi e, kaynaklarınızın kullanımında gelir gider dengesinde çok dikkatli olmanız gerekecek. Hiç bekleyemediğiniz bir harcama önünüze gelebilir. Eskiden kalmış, unutulmuş, ödenmemiş bir borç, bir trafik cezası yine bu dönemde karşınıza çıkabilir. Bütçede oluşabilecek ani maddi açıklar için tedbiri elden bırakmayınız sevgili koçlar. Gerekli oldukça harcama yapmayın, önemli şeylerinizi almayın. Çünkü e, aldığınız şeyler ya defol çıkabilir ya retro bittikten sonra o, o aldığınız eşyadan pişmanlık duyarsınız, harcadığınız paraya acırsınız. Ama Merkür Retrosu'nda şöyle de bir güzelliği var sizlere. Kaybettiğiniz bir eşyanızı bulabilirsiniz veya uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşlarınızla tekrar karşılaşabilirsiniz. Ama sizlere eski sevgilinizden dönüş varsa eskilerle yeni başlangıçlar yapmayın derim. Çünkü retro bitiminde bu başlangıçlar tekrar son bulacaktır. Size yeniden üzüntüler getirebilir. Kariyer ve iş hayatınızda biraz yavaşlama, e, ilerlemesinde bir durağanlık görebilirsiniz bu dönem. İş değiştirmeyin. E, hemen heyecana kapılmayın, yeni işler araştırmayın. E, Merkür çünkü imzaları ve sözleşmeleri de anlatır. Yeni başladığınız işten memnun olmazsınız. E, retro bitimde yaptığınız sözleşmeler sizi çok da memnun etmez. İlla ki iş değiştirmeniz gerekiyorsa o zaman sözleşmeleri çok çok iyi okumalısınız. Bu konuda dikkati lütfen elden bırakmayınız.
Boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar, Merkür retro hareketini sizin yükselenizde gerçekleştiriyor. Sevgili boğalar, her türlü e, ikili ilişkide, iletişimde çok dikkatli olmanız gerekecek. Çünkü Merkür retro hareketini bir yedi aksında gerçekleştiriyor. E, karşınızdakiyle doğru iletişim kuramazsınız, düşüncelerinizi doğru aktaramazsınız. Karşınızdaki de sizi doğru anlayamaz. Onun için sözlü ve yazılı iletişimde çok dikkatli olmalısınız, sabırlı davranmalısınız. E, mümkün olduğu kadar açık ve net olarak kendinizi ifade etmeye çalışınız. E, Merkür retrodayken yeni kararlar, yeni başlangıçlar da yapmayın. İş yerinizi değiştirmeyin. Bunlar retro bitiminde size pişmanlıklar getirebilir. Yeni bir aşka e, merhaba demeyin, yeni bir aşkı başlatmayın. E, tavsiye etmeyeceğim sizlere. Çünkü bu tür girişimler retro bitiminde bir bakmışsınız ki bitmiş. E, size bir başlama bir bitiş derken böyle bir ruhsal da üzüntü getirebilir. Eski eşinizden, sevgilinizden geri dönüşler olabilir yine retro zamanında. Onlarla da yeni başlangıçlar yapmayın. Çünkü retro eskilerle yapılan başlangıçları da retro bitiminde ayrılıkla, bitişle sonuçlandırır. Ee, yine devam eden bir ilişkiniz varsa ve bu ilişki sallantıda gidiyorsa e, onu da bitirmeyin derim retro zamanında, bekleyin. Yine Merkür retrosu bitsin. Şöyle sağlam, sakin kafayla tekrar gözden geçirin ilişkinizi. E, bitirmek istiyorsanız da o ilişkiyi e, retro bittikten sonra bitirin ki e, pişmanlıklar duymayasınız. İkizler Burcu ve yükselen burcu ikizler olanlar, Merkür sizin yönetici gezegeniniz. E, retro hareketini sizin on ikinci evinizde gerçekleştiriyor. on ikinci ev zihninizi, düşüncelerinizi ve oradaki olaylara müdahil olamadığınız evinizi anlatır. E, Merkür'ün on ikinci evinizdeki retro durumu zihninizde bazı takıntılı düşüncelere neden olabilir. Korkularınız tetiklenebilir bu dönem içerisinde. Uzun süredir kafanıza taktığınız bir konu karşısında endişelerinizin daha büyüdüğünü görebilirsiniz. Ee, bu süreçte dua etmek, meditasyonla uğraşmak sizi rahatlatacaktır. Ayrıca okült konularla ilgilenmek, astrolojik, psikolojik danışmanlık almak da sizin için faydalı olur. E, bu dönem içerisinde bilgi hırsızlığı çok olur. Bilgilerinizi başkalarıyla paylaşmayın, sırlarınızı paylaşmayın. Olur olmaz yerlerde her şeyi konuşmayın. Söyledikleriniz çarpıtılabilir ve başkalarına başka türlü aktarılır ve sizler de zor durum karşısında kalabilirsiniz.
Geçmişte üstünüz örttüğünüz konular, ne kadar konu varsa retro zamanında bunlar tekrar gündeme gelebilir ama benim size önerim asla geçmişteki konular üzerinde görüşmemeniz, tartışmalara girmemeniz. Çünkü bunun hiçbir faydası olmayacaktır. Hem kendinizi hem başkalarını germiş olursunuz. Bu konuda da daha dikkatli ve itinalı olmanızda fayda vardır. Yengeç burcu ve yükselen burcu yengeç olanlar Merkür retro hareketini sizlerin on birinci evinizde gerçekleştiriyor. on birinci ev konularında etki alacaksınız. on birinci ev sosyal çevreniz ve kariyer hayatınızı anlatır. Retro zamanı arkadaşlarınızla kuracağınız iletişime dikkat edin. Farkında olmadan ağzınızdan çıkacak bir söz onlarla aranızın açılmasına neden olabilir. Onun için onlarla ne yapacağınızı, nasıl iletişim kuracağınızı hani önceden kafanızda bir şöyle yerine oturtur, öyle konuşur, öyle davranırsanız çok daha iyi olur. Uzun zamandır ayrı kaldığınız bir arkadaşınızla da, bir dostunuzla da yine bu dönem içerisinde karşılaşabilirsiniz ama retro bittikten sonra araya yine mesafeler girecektir. Bunu da aklınızda tutun. Kariyer ve iş hayatınızda gerilimlere dikkat edin. Bir anda çalışma arkadaşlarınızdan birine sinirlenebilirsiniz. Onunla olan iletişiminiz gerginleşir. Onun için mümkün olduğu kadar sakin, sabırlı davranmaya bakın bu dönem içerisinde. Kariyer ve iş hayatınızda değişiklik yapmamalısınız. Çünkü sonradan pişmanlıklar getirir bu değişimler. İlla ki bir değişim yapmanız gerekiyorsa Merkür Retrosu'nun bitmesini bekleyin. İş hayatınızda da e, ya da bir sunum, bir tanıtım yapacaksınızdır. Bunları da çok iyi gözden geçirin. Tanıtımınızda, sunumunuzda aksaklıklar olmasın. E, Size yapılacak ödemeleri de iyi kontrol edin. Banka hesaplarınızı kontrol altında tutun. Yanlış para, eksik para yatmış olabilir. Alacağınız paralarda gecikmeler olmasın. Bu gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ayrıca Merkür Retro hareketindeyken iş görüşmelerine gidip yeni sözleşmeler de yapmayın derim. Çünkü yaptığınız görüşmelerde size o kadar afaki vaatlerde bulunurlar ki retro bittikten sonra bu işte verilen sözlerin, vaatlerin hiç de gerçekçi olmadığını görüp yaptığınız sözleşmelerden de pişmanlıklar duyabilirsiniz. Bu konularda lütfen dikkatli olunuz. Aslan Burcu ve yükselen Burcu Aslan olanlar, Merkür Retro hareketini sizin onuncu evinizde gerçekleştiriyor. Toplumsal statünüzü ve kariyerinizi anlatan eviniz. yirmi bir Nisan on beş Mayıs arası kesinlikle iş değişikliği, kariyerde yeni bir atılım ya da yeni bir iş yerine müracaat asla yapmamalısınız.
Merkür Retrosu bu konuda sizi çok etkileyecektir. Değiştirdiğiniz işinizde pişmanlık duyabilirsiniz. Gittiğiniz yerde memnun olmayabilirsiniz. Ya da bir bakmışsınız onlar size iş yerinizden ayrılmanızı e, isteyebilirler. Mutlaka işinizi değiştirmeniz gerekiyorsa da yapacağınız sözleşmeyi madde madde tek tek okuyun, inceleyin. Satır aralarında sizi memnun etmeyecek maddeler olabilir. Bunlara çok dikkat edin. Üstleriniz, patronlarınızla aranızda yanlış anlaşımlar, iletişim kopukluğu olabilir. Burada fevri kararlar vermemelisiniz. Sinirlerinize hakim olup sakin, sabırlı hareket etmeniz sizin için çok daha iyi olacaktır. E karşınızdaki muhatabınız da retrodan etkileniyor. Durum böyle olunca e, kendinizi yanlış ifade etmeyi ya da karşı tarafın sizi yanlış anlaşım, anlaşabilmesi de olabilir. Onun için e, sözlü ve yazılımlarınıza çok dikkat edin. Aile büyükleriyle eşinizle iletişimde de dikkatli olmanız gerekir. Aile içinde geçmişteki konular tekrar gündeme gelebilir ama yeni tartışmaların neden olacağını hiç unutmazsanız bence bu konuları hiç açmayın, e, konuşmayın, hatta üzerini kapatın, e, gerginlikler olmasın. E, Sizler aile içinde konuşulan konularda alınganlık gösterebilirsiniz. Size söylenen bir sözden kırılabilirsiniz. Bu dönem içerisinde eşinize ve ailenize karşı daha hoşgörülü, daha toleranslı, daha sabırlı olmaya çalışırsanız aile ve huzurunuz için çok daha güzel olacaktır. Başak burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, Merkür sizin yönetici gezegeniniz ve dokuzuncu evinizde retro hareketinde. dokuzuncu ev uzakları, uzun yolculukları, uzaklarda yaşayan akrabalarınızı ve eşinizin akrabalarını anlatır. Ayrıca yurt dışını, akademik konuları, eğitimleri de anlatır. Akademik konularla ilgisi olan veya eğitim alan bir Başak burcuysanız, aman sınavlarda çok dikkat edin. Tamam anladım dediğiniz bir soruyu yanlış cevaplayabilirsiniz. Çünkü zihninizin karışık olduğu bir dönemdesiniz. Soruları tekrar tekrar okumalısınız. Sakin cevap vermelisiniz. Eşinizin akrabaları ile ya da uzakta yaşayan akrabalarınızla aranızda bir gerilim, e, yanlış anlaşılmalar olabilir. Bu konuda dikkatli olun. Ya da onların bir sorunu vardır. Siz de bu konudan haberdar olursunuz. Böyle bir haber de gelebilir size. Yolculuğa çıkacak olan Başak Burçları lütfen kendinizi iyi organize edin. Gideceğiniz yerdeki organizasyon aksaklıklarına, yolculuklardaki aksaklıklara, uçağın kalkış saatini iyi kontrol edin. Aracınızın bakımını iyi yapın, ondan sonra yola çıkın. Yaptığınız organizasyonlarda son kez bir daha e, teyit edin. Organizasyonda yanlışlık da olabilir. Bir bakmışsınız sizin ayırttığınız odaya bir başkasına da vermiş olabilirler.
Hukuksal davası olan Başak Burçları yine bu retro zamanında davalarda bir karara bağlanma gecikmesi veya davanın tekrar görülmesi, ertelenmesi gibi durumlarda karşınıza gelebilir. Terazi burcu ve yükselen burcu terazi olanlar, Merkür Boğa burcunda sizin sekizinci evinizde retro hareketini gerçekleştiriyor. sekizinci ev başkalarından gelen maddi gelirlerinizi ve krizlerinizi yönettiğiniz evinizdir. Bu dönem içerisinde eşinizle, ailenizle alacağınız maddi kararlar üzerinde çok dikkatli olun. Aldığınız kararlar doğru olmayabilir. Sonradan bu kararları aldığınızdan dolayı pişmanlık duyabilirsiniz. Yine retro döneminde yatırım yapmayın. Finansal konularda girişimlerde bulunmayın. Bu konular üzerinde dikkatiniz çok fazla olmalı. Aile içerisinde başkalarından gelen kaynaklar da size karşı gecikmeler olabilir. Maddi konularda planlar yaparsanız aksaklıkları görebilirsiniz. Bunun için daha önceden tebri, tedbirli davranmalısınız. Ani oluşabilecek maddi açıkları kapatmakta zorluk yaşamamanız için maddi tedbiri elden bırakmayın derim. Ayrıca retro zamanında geçmişten kalmış bir borç da önünüze gelebilir ya da unutulmuş bir trafik cezası, ödenmesi gereken bir fatura gündeminizde olacaktır. Sizler özellikle tüm finansal konularda dikkatli olmalısınız. Kredi kartları, kredi kartı ödemeleri, nafaka, borçlar gibi konularda aksaklıklar, gecikmeler olabilir. Bu nedenle ödemelerinizi çok dikkatli ve hesaplı yapınız. Ayrıca sekizinci ev sağlığınızı da anlatır. Daha önce geçirmiş olduğunuz bir rahatsızlığınız tekrar nüksedebilir veya kronik bir rahatsızlığınız varsa bu tetiklenebilir ya da kafanıza taktığınız bir konu sizde travma şekline gelip ruhsal sağlığınızı da etkileyebilir. Retro zamanı sağlık konusunda biraz daha özenli davranmalısınız. Ayrıca cinsel sağlığınıza da dikkat etmelisiniz bu ay. Çapkınlıklar yapmak için de yeni aşklara başlamak için de hiç uygun bir zaman değil. Buralarda da dikkatli olunuz. Retro bitene kadar çapkınlıklara pek yanaşmayınız derim. Akrep burcu ve yükselen burcu akrep olanlar, Merkür'ün Boğa burcundaki retro hareketi sizin yedinci evinizde gerçekleşiyor. yedinci ev her türlü ikili ilişkinizi, evliliğinizi, ortaklarınızı anlatır. Merkür iletişim gezegeni ve geri hareketinde demek ki iletişiminizde biraz problemler yaşayabilirsiniz. Eşinizle daha önce tartıştığınız konular tekrar gündeme gelebilir. Bu konular üzerinde tekrar tekrar konuşmaya, tartışma yaratmaya hiç gerek yok. Bu tür konuları hemen kapatın. Eski iş ortaklarınızdan da size dönüşler gelebilir bu dönemde. Tekrar iş yapalım, işte tekrar beraber olalım gibi. Aman diyoruz, ne eski sevgiliden dönüş gelirse ne de eski ortaklardan dönüş gelirse onlarla yeni başlangıçlar yapmayın.
Çünkü retro bittikten sonra bu yaptığınız başlangıçlar hüsranla bitecektir. Ha, diyelim ki illa ki onlarla tekrar bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. O zaman Merkür Retrosu'nun bitmesini, yani on altı Mayıs'ı bekleyin. on altı Mayıs'tan sonra, e, tercih ediniz bu başlangıcı. Sizler biraz zaten ikincisinizdir. İntikam almak istersiniz. Yani bazılarınız şimdi kızacaksınız ama kızmayın. Hani daha önce ayrıldığınız sevgiliniz ya da ortağınız, e, hele bir bana dönsün de ben ona şunu söyleyeceğim, şunu yapacağım gibi düşünceleriniz varsa aman onları bu retro zamanında sakın uygulamayın. Çünkü yaptığınız her şey ters olarak size dönebilir. İyi gitmeyen bir ortaklığınız, iyi gitmeyen bir evliliğiniz varsa e, bu da retro zamanı bitecektir. Bu dönemde bilgi hırsızlığı da olur. İş yerinizle ilgili sırlarınızı, aşk hayatınızla ilgili sırlarınızı da başkalarıyla paylaşmayın. Sonra hiç ummadığınız kişilerden bu konuları duyabilirsiniz. E, bu dönemde zihniniz de zaten çok rahat çalışmayacak. Onun için önemli kararları, ortaklık bitirme, evlilik bitirme ya da bir aşk hayatını sonlandırmak gibi kararları da bu dönemde almayın. Çünkü çok sağlıklı karar veremeyeceğiniz bir dönem. Sonradan bu verdiğiniz karardan pişmanlık duyabilirsiniz. Bu tür kararlar için de Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemenizde fayda vardır. Yay burcu ve yükselen burcu yay olanlar, Merkür Retro hareketini sizin altıncı evinizde gerçekleştiriyor. altıncı ev size hizmet edenleri, sağlığınızı, çalışma ortamınızı ve günlük rutin işlerinizi anlatır. Çalışma hayatınızdaki iş arkadaşlarınızla, sizin altınızda çalışanlarla iletişiminize çok dikkat edin. Birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz. Birbirinize kendinizi tam ifade edemezsiniz. Burada gerginlikler doğabilir. Bu konularda dikkatli olun. E, günlük rutin işlerinizde de bir yavaşlama, iş yapma isteğinizin olmaması, işlere başlangıç yapamama e, gibi konularda zorlanabilirsiniz. İşle ilgili yazışmalar, maillerde aksaklıklar, yani e, yanlış yerlere mailler göndermek ya da yanlış yere mesaj yazmak gibi durumlar olabilir bu dönemde. E, ayrıca bilgi hırsızlığı da olur. E, onun için bilgiler de çalınabilir. E, telefon ve e, bilgisayar gibi elektrik aletlerinizin arızalanmaları da olabilir. Tabii böyle bir arızalanma karşısında hemen gidip yenisini almayın. Çünkü retroda alınan yeni eşyalarda mutlaka randıman eksikliği ya da arızalanma olur. Eğer bir şey almayı düşünüyorsanız yine Merkür Retrosu'nun bitmesini bekleyiniz. Sizin için çok daha iyi olacaktır. Ee, yine bu Merkür Retrosu'nda işinizi değiştirmeyin. Daha önceden müracaat ettiğiniz bir iş yerinden size geri dönüş olabilir, iş teklifi gelebilir ama E, bu gibi başlangıçları da yine Merkür Retrosu'nda yapmayın. Çünkü retro bittiği zaman o iş bozulacaktır. Ya da sizinle çalışmak istemediklerini söyleyeceklerdir. Bu da size ayrı bir üzüntü getirir. Boşu boşuna da halen devam etmekte olan işinizi kaybetmiş olursunuz. Aman dikkatli olun. Ee, tekrar başlamak istiyorsanız eski yerinde Merkür Retrosu'ndan sonra başlangıç yapabilirsiniz. Sağlık konusunda kronik bir rahatsızlığınız varsa o tetiklenebilir. Böyle bir riskle karşılaşmamanız için de sağlığınıza biraz daha özen gösterin. Çalışmayan yay burçları, sizde ne kadar angarya birikmiş iş varsa sanki önünüze gelecek günlük rutin işlerinizde gereksiz angarya işlerle uğraşmak zorunda kalacaksınız. Retro da zamanı böyle lüzumsuz, gereksiz işlerle uğraştığınızı görebilirsiniz. Oğlak Burcu ve yükselen burcu Oğlak olanlar, sizin beşinci eviniz dost burcunuzda, Boğa burcunda Merkür Retro hareketini gerçekleştiriyor. Merkür Retrosu sizi aşk ve çocuklarınız konusunda etkileyecektir. Çünkü sizin aşk ve çocuklar evinizde gerçekleşecek bir retro hareketi var. İletişim gezegeni aşk evinizde, retro hareketinde eyvah diyoruz. Burada aşk hayatınızda biraz sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Sevgilinizle birlikte olduğunuz kişiyle aranızda e, iletişim problemleri olabilir. Birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz. Ya da kendinizi doğru ifade edemeyeceksinizdir. Tabii ki karşıdaki de retrodan etkileniyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Onun için iletişiminizde çok dikkatli olun. A derken e, birdenbire Z der, söylenmeyecek en son sözü en önde söyler, patladak e, söylemiş olursunuz. Bu da arada gerginlikleri arttırır. Ayrıca yazdığınız mesajlara, gönderdiğiniz maillere çok dikkat edin. Yanlış kişiye yanlış mesajlar gidebilir. Sonra ortalık karışır ve bu karışan ortalığı düzeltmek de çok zor olur. Ee, onun için gönderdiğiniz mailleri, mesajları tekrar tekrar okuyun. Kime gönderdiğinizi kontrol edin. Ondan sonra e, gönderin. E, bu dönem içerisinde geçmişle alakalı bir konu da gündeminize gelebilir. Hiç yoktan partnerinizle aranızda gerginlikler olabilir. Bu Merkür Retro zamanında e, tartışmalara ne de ayrılığa neden olacak hareket ve davranışlarda bulunmamalısınız. Çünkü Merkür Retrosu'nda ayrılıklar da e, retro bitiminde pişmanlıklar getirir. Çocuk sahibi olan Oğlak burçları, çocuklarınızı ilgilendiren konularda çok ilgilenmeniz gerekebilir. Onları ilgilendiren problemleri çözmek için uğraşabilirsiniz. Çocuklarınızla kurduğunuz iletişimde daha sıcak, daha sevecen olmasına dikkat edin. Çünkü retronun etkisiyle onları da kırmamış olursunuz.
E, beşinci ev ayrıca yatırımları da anlatır. Bu dönem içerisinde riskli yatırımlara girmemelisiniz. Yüklü bir yatırım yapmak veya borsa, bitcoin gibi durumlarla ilginiz varsa onlarda da Merkür Retrosu bittikten sonra, yani on altı Mayıs'tan sonraya bırakın e, bu tür yatırımları. Çünkü retro zamanında yapacağınız yatırımlar size zarar getirebilir. Kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar, Merkür retro hareketini sizin dördüncü evinizde gerçekleştiriyor. E, dördüncü ev ailenizi, yaşam alanınızı, yaşadığınız yeri, evinizi anlatır. Aile içinde eskiden görüşülmüş ama üstü örtülmüş bir konu tekrar gündeminize gelebilir. Bu konuyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz ama mümkün olduğu kadar bu konuyu çok çabuk toparlamayı ya da üstünü örtmeye çalışmalısınız. Çünkü retro zamanında bu tür konuları konuşmak hiçbir çözüm getirmez. Bu dönemde evinizdeki elektronik aletlerde bir arızalanma, su tesisatında bozulma ya da elektrik tesisatında bir sıkıntı olabilir. Bu konularda dikkatli olun. Evden çıkarken musluğu iyi kapatın, vanaları kontrol edin. Aniden evi su basma olayıyla karşılaşmayın. Aman çok dikkatli olun. Ee, Merkür Retrosu devam ederken de ev almayın, ev taşımayın, evinizi satmayın. Aman bunlardan zarar edersiniz. Sonuçlar da size üzüntü getirebilir. Bu tür işlerinizi de e, Merkür Retrosu'nun bitimine e, denk getirirseniz, o zaman yaparsanız daha hayırlı ve çok daha karlı olacaktır. Aile içinde sağlık problemi olan kişilere de dikkat ediniz. Sağlık sorunları gündeme gelebilir. Balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar. Boğa burcundaki Merkür Retrosu sizlerin üçüncü evinizde, üçüncü ev iletişim eviniz ve iletişim gezegeni de iletişim evinde retro hareketinde. Demek ki öncelikle iletişiminize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yakın çevreniz, aileniz, eşiniz, arkadaşlarınız, iş ortamınızda, eğitim hayatınızda kuracağınız yazılı sözlü iletişimlere aman çok dikkat edin. Yazdığınız mesajları, mailleri tekrar tekrar okuyun. Yanlış kelimeler kullanabilirsiniz. İfadenizi tam yapamayabilirsiniz. Yanlış yerlere mesajlar, mailler gidebilir. Kendinizi tam ifade edemediğiniz gibi karşıdaki de sizi tam anlayamaz. Buralarda dikkatli olun. Sözlü iletişim kurduğunuz kişilere karşı da atarlı olmamaya dikkat edin. Çünkü karşıdaki muhatabınız da dediğim gibi Merkür Retrosu'ndan etkileniyor. E, dolayısıyla karşılıklı birbirinizi yanlış anlama ve karşılıklı atarlanma durumu ortaya gelebilir. Bu gerginliklere, tartışmalara fırsat vermeyin. Çok dikkat edin bu tür görüşmelere. E, bu dönem içerisinde zihniniz de zaten biraz karışık, yorgun olabilir. Okuduğunuzu tam anlamayabilirsiniz. Girdiğiniz sınavlarda soruları e, tam anlamadan, iyice okumadan cevaplarsınız. Aman dikkat edin. E, soruları tekrar tekrar okuyarak kontrol edin.
Merkür Retrosu devam ederken yeni bir eğitime, yeni bir kursa da başlamayın. Çünkü daha sonra bu eğitimden memnun kalmazsınız. İşte hocası gelmez, eğitime ara verilir, eğitiminizi yarıda bırakırsınız, kurstan memnun kalmazsınız, vazgeçebilirsiniz. Bu tür etkileri olabilir. Ee, yine Merkür Retro zamanında yeni sözleşmeler de yapmayın, yeni kontratlara imzalar atmayın. Böyle bir sözleşme ya da kontrat imzalamak mecburiyetiniz varsa o zaman maddeleri tek tek okuyun. Sizin hoşunuza gitmeyecek bir madde satır aralarına sıkışmış olabilir. Aman gözünüzden kaçmasın. Ee, üçüncü ev ayrıca yakın arkadaşlarınızı, kardeşlerinizi, yakın akrabalarınızı da anlatır. Onların size aktaracak bir problemi olabilir ya da sizin onlarla aranızda bir problem olabilir. Ee, buralarda dikkatli olun. Kendinizi problemler içinde e, uğraşarak bulmamaya e, dikkat edin. Mümkün olduğu kadar bu gibi olaylardan uzak kalmaya çalışın. Sevgili dostlarım, bugün sizlerle Merkür Retrosu'nu konuştuk. Bir başka videoda yine sizlerle birlikte olacağız. Ve sizlerle görüşünceye kadar hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.